Kırmıştım.
Cam kırdı. Sen.
Evet. Tabii ben kırdım diyemedim. Yani korkudan yalan söyledim. E top da abimin olduğu için komşumuz abime gözümün önünde bir güzel tokat attı. E sonra babam da sen benim oğlumu nasıl döversin diye gitti adamı dövdü.
Celal amca bu. Yapar.
Ama ben o gün o yalanı söylemeseydim eğer abim dayak yemeyecekti. Ateş, düşünebiliyor musun? Hiçbir suçu yokken abim benim yüzümden o tokadı yedi.
Senin için kötü olmuş. Üzüldüm.
Ben daha çok üzüldüm. O kadar kötü oldu ki kalbim. Sonunda dayanamadım, gittim babama her şeyi itiraf ettim. Babam da bana yalanın ne kadar kötü bir şey olduğunu, bana zarar vermese bile aileme, sevdiklerime ne kadar zarar verebileceğini anlattı. Ateş, sana sadece bir kere soracağım. Bana doğruyu söyle, olur mu? Ne zamandır biliyordun?
Birkaç gündür.
Neden söylemedin?
Ayşen söyleyecektim. Hatta Yasemin'in annesinin babasının geldiği gece söyleyecektim. Seni çağırmıştım, hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum. İşte o gün neden söylemedin?
Ayşen, ben nasıl söylenir ki böyle bir şey? Yani nasıl yıkardım senin bütün gerçeğini?
Bu bir sır değil ki. Ben zaten biliyordum bunu.
Biliyor muydun?
Evet. Herkes biliyor. Beni daha bebekken dükkanın önüne bırakmışlar.
Benden sakladın yani.
Bu benim özelim Ateş.
Özelim mi? Ayşen sana inanamıyorum ya. Ben sana bütün yaralarımı açmışken sen özelim deyip kendini mi kapattın bana?
Ama hiç konusu açılmamışken ben böyle bir şey sana nasıl söylerdim Ateş? Ayrıca niye söyleyeyim? Bana acı, şefkat göster diye mi? Neden?
Acımak mı? Ya Ayşen biz seninle böyle mi sevgiliyiz? Sen bana böyle mi güveniyorsun?
Ben sana güvenemiyorum.
Güvenemiyorsun. Çok güzel.
Benim için bugün ne yaptın Ateş? Halana gerçeği söyledin mi? Ya da Yasemin'in annesine babasına söyledin mi? Yoksa bu yalana devam mı ettiniz?
Ayşen nasıl söyleyebiliriz ki bu gerçeği? Ya insanların sebebi mi olalım?
Aferin size. Yine kendinizi kurtarmak için bizi harcadınız yani. Daha ne kadar sürdürmeyi planlıyorsunuz bu yalanı?
Ayşen bak, biz de bu durumdan...
Ateş, ben sana biraz önce ne anlattım? Abimin hiç suçu yokken ben yalan söyledim diye çocuk dayak yedi dedim. Değil mi? İşte sizin bu yalanlarınız da dönecek dolaşacak bizi kıracak. Hayat size değil, bize dayak atacak.
Ayşen,
Ateş, ben çok sıkıldım. Bütün bu yalanların bir parçası olmaktan çok sıkıldım.
sana acıyacağımı düşündün öyle mi? Çok güzel. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Bak geldim sana çok uzaklardan gör. Ateşimi hisset ben. Sevmem öyle yarım yamalak. Çok yorgun yüreğim hep yanılmaktan gör. Ateşimi hisset ben. Sevmem öyle kaçıp kovala. Affetme, affetme, affetme. Ya benim ol, beni sev dibine kadar ya da dön evine, uğraştırma. Sev beni olduğum gibi, benden kaçma, uğraştırma. Ya benim ol, beni sev dibine kadar ya da dön evine, uğraştırma. Sev beni olduğum gibi, benden kaçma, uğraştırma.
Bir kahve alabilir miyim?
Ha, ne haber? İyi. Sizden? Ya aradı yine. Sinirimi tepeme çıkardı ya. Seninki mi? Seninki deme şuna. Seninki değil artık o. Bir tamam. Sildim ben onu.
Teşekkürler.
Tamam Şirincim de vallahi biz bile duruma hemen adapte olamazken sen çok iyi adapte oldun.
Ay abla ne yapayım ya? Ne yapayım? Ya, <laughs> beni aldattı. Bir de üzerine seksen kere arıyor. Bitmedi, bitmedi, bitmedi diye.
Tamam. Hepsi aynı işte, boş ver. Ee, bu akşam da ondan konuşmayalım. Vallahi ben de sıkıldım, iki gündür yeter artık.
İyi tamam tamam yetti. Doğru söylüyorsunuz tamam. Bundan sonra Necati defteri sonsuza kadar kapanmıştır. Bitti.
Yok, biz tam öyle demeyelim de. Sonuçta sen söylemesen de ben seni bulurum Şirin.
Dedik ama kader ağlarını öldü. Necati girdi. Efendim Necati. Ne var Necati? Ben sana kırk yedi kere bitti demedim mi Necati? Neyi anlamıyorsun acaba ya? İstemiyorum seni.
Dedin, dedin ama daha ben bitti demedim. Hadi kalk Ankara'ya gidiyoruz.
Ne yapıyorsun ya? İstemiyorum ben seni.
Hadi.
İstemiyorum diyorum ya Necati. İstemiyorum seni diyorum. Anlamıyor musun ya?
Şirin.
Ne Şirin ya?
Hadi gidiyoruz.
Ne yapıyorsun? Bırak. Gelmiyorum ben.
Şirin gidiyoruz.
Ya ne yapıyorsun ya? Kolumu tutuyorsun falan. Bırakır mısın? Acıtıyorsun. Bırak.
Bir saniye bak. Bu iş böyle olmaz.
Nasıl olur?
Sen karışma hayatım.
Hayatım?
Hayatım.
Evet. Herkes kendi hayatına bakıyor.
Şirin bak beni kızdırıyorsun.
Bir saniye, bir saniye. Önce bir saniye bir beni dinle.
Ne kızdırması ya? Sevgilim diyorum.
Şirin beni kıskandırmak için yapıyorsun.
Ben ne
Hayır, bir saniye.
Yürü gidiyoruz.
Dinlerse önce dinlemeniz lazım.
kıskandıracağım seni ya? Sevgilim o benim diyorum.
Kafayı yemişsin sen.
Tamam sen niye sinirleniyorsun? Sakin ol bir tanem.
Ya benim ol, beni sev dibine kadar ya da dön evine uğraştırma.
Sen benim sevgilimi nasıl öpersin lan?
Allah!
Ben, ben...
Dur, dur! Polis çağır! Bir şey yap, bir şey yap, bir şey.
Al işte. Al olana bak. Ya benim burada ne işim var? Benim bu olayın içinde ne işim var? Hayır dinlemiyorsunuz ki. Ben anlatamıyorum ki derdimi. Al, al işte geliyor adam.
Ay! Ay!
Ya bak hayır dinlemiyorsun ki. Ya bak.
Ay!
Al işte. Al. Dinlemiyorsun. Dinlemediğin için de bu geldi başına. Sen nasıl bir kadınsın ya?
Koş! Koş!
Ya ne?
<laughs> Yalnız kafayı yapıştırdın ha. Helal olsun. İçimin yağları eridi. Teşekkürler Süpermen.
Ne diyorsun kızım sen? Ne anlatıyorsun bana sen şu an? Ayrıca sen, ayrıca sen beni niye öpüyorsun ya manyak?
Ya tamam ya, yanlış zamanda yanlış yerdeydin sadece.
Başıma bela açtın gece gece. Yanlış zaman yanlış yermiş. Süpermenmiş. Çekil.
Özür dilerim ya.
Özür falan dileme benden. Özür falan dileme. Yanlış yerde yanlış zamanda. Ya ben sana mı soracağım nerede ne zaman olacağımı?
İyi misin? Dur bakayım eline ver.
Değilim.
Ne?
<laughs> Nereye baktığını gördüm.
<laughs> Nereye bakacağım? Hiçbir yere bakmadım.
<laughs> Hala bakıyorsun. <laughs>
Bakmadım, hiçbir yere bakmadım. Nereye bakacağım ya?
Ya bu biyolojik olarak loblar, lobüller, kas dokusu, bir parçacık yağ dokusu. Bunlar bir araya gelince sizin niye bu kadar şakürünüz kayıyor ya?
Lob, lobül?
Ha? Tıp okuyorum ben. O yüzden bakayım eline dedim belki bir işe yarar diye.
Fark ettim.
<laughs> Ya benim için çok sıradan bir organ. Mesela el kol gibi. Ama sizin en güzeliniz, en zekiniz bile şunlara bir düşüyor.
Hmm, şimdi anlaşıldı senin olayı. O çocuk seni diğer lobüle tercih eden değil mi?
Hmm.
Sen o yüzden bana yürüdün orada. Anlaşıldı.
E, kara kaşına kara gözüne değil herhalde. Tamam tamam sen de fena değilsin de işte denize düşen yılana yapıştı.
Ya gerçek aşksan?